Eski Mısır ve Sümer medeniyetlerinde kölelere şu ankinden bile daha iyi haklar tanındığını biliyor muydunuz? Ben de açıkçası yeni öğrendim. Sizinle de bu hafta bunu paylaşmak istedim. Ve şu an geldiğimiz noktaya baktığımızda ileri gitmemiz gerekirken bazı yönlerden neden geriye gittiğimizi sizinle de bir fikir alışverişi yapalım istedim. Selam arkadaşlar. Öncelikle karavan sohbetlerimizin bugünkü konusu kölelik ve kapitalizm sistemi üzerine olacak. Kölelik sisteminde miyiz şu anda farklı bir boyutuyla da olsa ya da e, kapitalist sistemden çıkmak mümkün mü diye böyle bir kafa patlatacağız. Yani kafa açıcı bir video olacak aslında sizin için. Öyle söyleyebilirim. O zaman kahvemizi hazırlarken bir yandan da sohbetimizi etmeye başlayalım. Mısır'da ve Sümerler'de kölelere e, şu ankinden bile bazı durumlara kıyasladığımızda daha iyi şartlarda haklar tanındığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Ben de yeni öğrendim açıkçası. Nedir bu haklar? Bunlardan size e, ilgimi çekenleri okuyayım özellikle. Kölelerin yıllık izin hakkı, hakkı vardı arkadaşlar ve bu süre yıllık iki aydı. Şu anda on beş gün olarak kullandığımız bir gerçektir. Günlük çalışma saatleri altı saat civarındaydı. Şu anda günlük sekiz on saatlik vardiyalar halinde çalışıyoruz, e, günlük yaşamımızda ve haftalık kırk beş saattir bu süre. İşkence, dayak gibi vahşilikler yasaktı. Neyse ki o şu anda öyle bir şey yok. Sadece bazı iş yerlerinde mobbing uygulanabiliyor. Evlenecekleri zaman masrafları sahipleri karşılamak durumundaydı ve onlara e, oturacakları bir ev tahsis etmek durumundaydılar. Sağlık hizmetlerini yaptırmak ve bunları düzenli olarak e, muayene ettirmek zorundaydılar. Yani kölelerin de kendi içinde bir sigorta sistemi vardı diyebiliriz aslında. Ve son olarak da yeme içme masrafları aile olarak, varsa aileleri olarak da sahipleri tarafından karşılanmak zorundaydı arkadaşlar. Geri kalanınıza sohbetimizin kahve ya da çay yaparak bence eşlik edelim birbirimizin. Dilerseniz siz de bir şeyler yapın. Hadi o zaman hızlıca bir şeyler yapalım ve sohbetimize devam edelim. Kahveler hazırsa hadi devam edelim o zaman. Ben bunları araştırdığımda arkadaşlar ilk önce ben de inanamadım. Sonrasında bir küçük bir araştırma yaptım ve bunların eski Mısır'da ve Sümer medeniyetlerinde e, uygulandığını gördüm. Sonra bunların milattan önce uygulandığını da belirtmek isterim sizlere. O yüzden medeniyet ileriye mi gitti, geriye mi gitti soru, sorusunu sorarsanız ben şu anda pek emin olamıyorum açıkçası. Benim görüşüm kölelik sistemi bitmedi arkadaşlar. Yani buna katılırsınız, katılmazsınız ama bitmedi. Neden dolayı bitmedi? Çünkü e, hayatlarımızı bize, bize modern köle olmamız için e, bir şekilde dayattılar. Bu sisteme bir şekilde ayak uydular ve kapitalist sistemde bize bunu aşılamış oldular açıkçası.
Nedir? İşte her şeyi alabilirsiniz, her şeye özgürsünüz gibi bir algı yaratıldı ama e, baktığınızda neleri alıp neleri alamadığınız ya da aldığınız zaman bile ne kadar mutlu olduğunuz, yani maddiyata dayalı bir mutluluk oluşmaya başladı bu durumda. Sonrasında düşündüm. Ya dedim ben bu işte kapitalist sistemin bazı dayattığı şeylerden, emeklilik sisteminden örnek veriyorum size. Ben bundan peki çıkabilir miyim? Ya dedim ben emekli olan olmak istemiyorum. altmış yaşında emekli ol- olacağıma kadar en azından oraya yatırdığım para, yani işverenimin, işverenimin benim adıma yatırdığı para oraya, S G K'ya, yani bizim Türkiye'deki ismiyle S G K'ya, diğer ülkelerde de bu değişiyordur. Çünkü bütün ülkelerde var bu arkadaşlar. Hani sadece Türkiye olarak bunu algılamayın. Bütün ülkelerde bu sistem geçerli. Oraya yatırdığım parayı yatırmayıp ben bu sistemden çıkıp sağlık masraflarıma kadar her şeyi kendim karşılayıp en azından oradan bir şey yapabilir miyim? Yani bu sistemden çıkabilir miyim diye bir araştırdım ve şunu gördüm. Sistemden çıkış yok. Doğduğunuz andan itibaren bu sisteme dahilsiniz ve sizi öyle bir çevreliyor ki sistemden çıkışınız yok. Nedir? Siz bunlara sürekli aylık olarak bir şey yatırıyorsunuz ve size vaat edilen şey altmış yaşından sonra bu parayı taksit taksit geri alabileceğiniz. Peki şöyle düşünün. Siz bu parayı kendi elinize geçse daha iyi değerlendirebilir misiniz? Ben kendi adıma değerlendirebileceğimi düşünüyorum. En azından şu anki yaşadığım zamanda, çünkü ihtiyaçlarıma göre, yani altmış yaşından sonra vücut sağlığım pek yerinde olmayacağını öngörerekten bu şekilde istediğim gibi gezemeyeceğim, istediğim şeyleri yapamayacağım. Yani o saatten sonra emeklilik demek benim kendimi sadece temel ihtiyaçlarımı ölmemem için gereken bir paraya dönüşecek benim için. Peki siz kardeşim o zaman ne yapacağız diye sorabilirsiniz. Ne yazık ki hiçbir şey yapamıyoruz. Bu sistemden çıkışımız yok. Çünkü bizi öyle güzel çevrelemiş ki ve sistem o kadar mükemmel işliyor ki size anlatamam. Yani benim kendimce bu yorumum tabii. Bu bir kimseyi gaza getirme amaçlı bir şey değil. Sadece farkındalık oluşturma amaçlı bir durumumuz bu. Sistem ne güzel işliyor. Düşündüğünüz zaman e, devlete her sürekli akan bir para var ve size diyor ki yaşarsanız şayet eğer size o paradan taksit taksit vereceğiz. Ve şunu unutmayın, enflasyon farkı her yıl değiştiği için sizin yatırdığınız para her yıl değerle, değersizleşiyor ve gelecekte alacağınız para da bir o kadar değersizleşmiş oluyor. Artı olarak da sizden şöyle bir kesinti talep ediyor mesela devlet. E, gelir vergisi arkadaşlar. Çalışan arkadaşlar bunu biliyorlardır. Gelir vergisi dediğiniz zaman maaşınızdan işte kümülatif vergi matrahı kadar kesilen e, bir vergidir. Yani kardeş, devlet şunu diyor sana. Kardeş ben sana belirlediğim ücretin üstüne çıktın. Yani sen e, şu anda bana göre fazla kazanıyorsun diyor. Ve dolayısıyla benim bunu biraz kesmem lazım. Biraz bana da bir gönder bakayım, bir ateşle bakayım oradan diyor.
Sen de mecburen, yani buna itiraz etme hakkın da yok çünkü, bunu vergi olarak veriyorsun. Vergide şöyle bir şey var. Sınırsız şekilde vergi veriyoruz. Aldığımız maaşı zaten vergiyle bir kısmını veriyoruz devlete. Geri kalanını her aldığımız alışverişte, her yaptığımız alışverişte vergi olarak veriyoruz. İşte benzininden çikolatası, çıbık krekerine kadar arkadaşlar e, vergi vermek durumunda kalıyoruz. O yüzden hani bu sistemden çıkış yok. Tamam, vergi verelim, ona da itirazım yok ama bu kadar vergilerin çok olması insanı bunaltabiliyor. Bunu da e, eminim sizler de benim gibi düşünüyorsunuzdur. En azından bazı konularda diye düşünüyorum. Tahminimce devletin en çok kazan, kazandığı yerlerden bir tanesi e, çalışanlardır. Sigortalı çalışanlardır. Neden? Çünkü oraya sürekli bir vergi yatırıyorsun. İşte işsizlik sigortası, işte e, emeklilik için ayrılan paranız, işte e, ıvırı zıvırı, vergisi, algısı falan derken toplam olarak işçilerden kazanılan para, yani işçilerden kastım mavi yakası, beyaz yakası S S K'ya bağlıysan senden kazanılan para kardeşim. Yani kardeşim ben işte beyaz yakayım ya da işte mavi yakayım, ben üst düzey müdürüm işte falan diye düşünmeyin bu olayı. Hepimizden bu vergi kesiliyor çünkü maaş bordrolarınızda bunu da görebilirsiniz hatta. Bu yüzden işte ben de diyorum ki biz modern köleleriz arkadaşlar. Çünkü devlete sürekli bir şeyler veriyoruz. Devlet de sürekli bize neyi vaat ediyor? Güvenlik. Devletin vaat edebileceği size en temel şart güvenliktir. Güvenliğinizi korumakla yükümlüdür. Siz de bunlar için bir ödeme yapmış oluyorsunuz yani. Ama baktığınız zaman ileriye dönük bir alacaklarınızı tahsil etmek istediğinizde, yani emekli olduğunuz zaman e, size verilen para öyle çok e, mükemmel bir paralar değil. Yani kasa her zaman kazanır mantığı var. altmış yaşında işte emekli olup da iki yıl sonra vefat ettiğinde para devlete kalır arkadaşlar. Yani kasa her zaman kazanır. Peki bunları size niye anlatıyorum? Yani sizi hayattan soğutmak, vermeyin kardeşim demek için değil. Zaten öyle bir olasılığımız yok arkadaşlar. Vereceğiz bunu, yapacak bir şey yok. Çünkü sistem bunu bize gösteriyor. Ve sistemden çıkış yok. Sistemden çıkmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Bir dağ evine ya da işte bir yere yerleşeceksiniz. Kendi bahçenizde olanla yetineceksiniz ve kendiniz ürettiğinizi kendiniz yiyeceksiniz. Dışarıya kapalacaksınız, kapatacaksınız kendinizi ve alışveriş yapmayacaksınız. Bu da toplumumuzda yani pek e, mümkün olan bir şey değil. Yani bir şekilde bunu yapması zor. Çünkü sistemin çoğunluğu bunu bize e, göstermediği için bunu yapması zor oluyor. Dolayısıyla hani buradan çıkamıyoruz. Sadece ben size hani biraz farkındalık kazanalım istediğim için bunu bahsediyorum ve kendimce bir sohbet havası.
Bu bir eleştiri midir? Sisteme eleştirilir ama ülkeye değil. Hani onu da belirteyim. Buradan Silivri yakın biliyorsunuz o yüzden. Onu da belirteyim. Yani ülkeye bir eleştirim yok şu anda. Komple sisteme. Yani bu ülkeyi uygulamayan sayılı ülke var biliyorsunuz. İşte nedir bunlar? Kuzey Kore artı olarak işte Küba ve Çin. Bu sistemi uygulamayan ülkeler. O yüzden hani elimizde çok bu konuda veri yok. Kapitalist sistem ne yazık ki zamanında savaşı kazanmış ve biz de bunun modern kölesi olmak için yeteri kadar beslenmişiz ve modern e, kültürle de bunu bize aşılıyorlar. Sürekli bir şeyler alışveriş yapın, reklamlardı. Yani reklamlarda lazım olmayan birçok şeyi almamız için bize teşvik ediyorlar, gaza getiriyorlar, janjanlıyorlar. O yüzden hani bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Nedir? Lazım mı diye gerçekten bir şey alırken bu bana gerçekten lazım mı? Hayatımı idame ettirmek için gerçekten lazım mı diye düşünmek gerekiyor bence. Eğer değilse yani almamak lazım. Yani ertelemek lazım tekrar düşünmek için belki de. Hayır, ben de bunu yapabiliyor muyum? Bazen yapamıyorum. Yalan değil yani bu. O gaza geliyorum, o işte indirim günleri, efsane günler, janjanlı günler, efsane cuma, işte şu günler falan derken bir şekilde işte ihtiyaçlarımızı, aa indirimdeymiş, sözde indirimdeymiş bu arada diye alabiliyoruz. Şimdi konuyu bağlayacağım yere de geleyim. Ee, aslında o Mısır'daki, e, Sümerler'deki keşke çalışma şartları, kölelik şartları en azından şu anda bile olsa da belki biraz daha insancıl bir toplum haline dönüşebilirdik. Çünkü dünyanın geneli olarak insancıl bir toplum olmaktan çıktık. Bencil bir toplum toplumlar yapısı haline gelmeye başladık. İşte benim yaptığım en iyisidir, benim bildiğim en iyisidir, benim fikrim en iyi fikir, benim tuttuğum takım en iyi takımdır diye bize bir sürü ayrıştırmacı faktör sunuyorlar ve biz de bu bunların içinde işte gerek spor, gerek siyaset, gerek başka görüşler olsun, bunların içinde ayrışıyoruz ve diyoruz ki ötekiler. Kendi kavramımızda ötekiler diye bir toplum oluşturuyoruz. Ya arkadaşlar hani ötekilerden ziyade hepimiz birimiz için olduğunu düşünsek belki de daha iyi olabilir ama bizi bunu konuda yapmamamız için ellerinden geleni yaptıklarını düşünüyorum. Yani zaten amaç birleştirmek değil. Dünyanın savaş sanayisi diye bir şey olduğu zaman zaten bunu yapmak mümkün değildir. Zaten amaç bellidir. Sürekli savaşmak bir şekilde. Ama zaten insanın da yapısında zaten bu biraz da var gördüğüm kadarıyla. Sürekli savaşalım, işte şu bir ise iki olsun, iki ise üç olsun, dört, beş, altı. En zenginsem orayı korumam gerekiyor. Ee, işte ikinciysem birinci olmam gerekiyor gibi, gibi algılar bize yaratıyorlar. Ve bunun sonucunda da gördüğünüz toplum oluştu zaten. Ee, bu benim kendi bireysel eleştirim. Dediğim gibi. Kimseye sadece hani e, bu benim dediğim gibi bireysel eleştirim. Sadece sizinle de bir hafta sonu sohbetinde buluşmak istedim. E, katılırsınız, katılmazsınız. Sizin görüşünüz, saygı da duyuyorum. Benim diyeceklerim arkadaşlar bu kadardı.
Ee, dediğim gibi hafta sonu kafa açıcı bir video oldu. Bence bazı şeylere oturup düşünmek gerekiyor bazen. Yani televizyonda sürekli bir şeylere odaklanmaktan ziyade ya da internette, işte Facebook'ta, Instagram'da vesairede bir şeylere odaklanmaktan, tık tık beğenmekten ziyade bir şeyleri düşünmek gerekiyor. Ben de sizi en azından bir parça da olsa düşünmeye, bunlara kafa yormaya itebildiysem, acaba nedir, bu adam neden bahsediyor diyebildiysem benim için bu başarı başarmışlıktır. Haklıyımdır, haksızımdır orası tartışılır ama en azından size bir şeyler araştırmanız için dahi olsa katabildiysem bu benim için yeterlidir. Bir sonraki hafta karavan sohbetlerinde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.